Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uygulamalı İngilizce ve çevirmenlik bölümünü anlatıyor olacağım. Aslında bu video için birazcık geç kaldım ama tercih dönemi hala devam ettiği için sizlere yararlı olacağını düşünüyorum. Öncelikle uygulamalı İngilizce ve çevirmenlik bölümü iki yıllık bir ön lisans programı. Artı bir yılda zorunlu hazırlığı mevcut. Zorunlu hazırlıkta bir yıl boyunca yüzde yüz İngilizce bir eğitim görüyorsunuz. Bu eğitim konuşma becerisi, yazma becerisi ve dinleme gibi becerileri geliştiriyor ve sizi bölüme hazırlıyor. İlk yıl ağırlıklı konuşma ve yazma becerilerini geliştirerek çeviriye başlangıç yapıyorsunuz. Teknik çeviri ve genel çeviri ile çalışmalara başlıyorsunuz. Bunun yanı sıra karşılaştırmalı dil bilgisi ve vocabulary dersleri ile var olan gramer ve vocabulary bilginizi tazeliyor ve geliştiriyorsunuz. Daha sonra ikinci sınıfta e, tamamen çeviri ile iç içe oluyorsunuz. Tıp çevirileri, Avrupa Birliği metinleri, e, lojistik, ticaret, siyasi e, ve hukuk çevirileri yapıyorsunuz. Bu bölümden mezun olduğunuzda iyi bir çevirmen haline gelmeniz ve önünüze gelen bütün İngilizce metinleri Türkçe'ye, Türkçe metinleri İngilizce'ye çevirebilir hale gelmeniz amaçlanmakta. Ayrıca e, İngilizce dışında ek bir dil olarak ikinci dil Almanca dersi görmektesiniz. Ve kırk iş günü zorunlu staj yaparak sektörü tanımanız amaçlanıyor. Bunun yanı sıra Erasmus programıyla yurt dışı deneyimi sağlayabiliyorsunuz. Yalnızca bizim e, bölümümüz iki yıllık bir bölüm olduğu için diğer lisans programlarına göre e, farklı bir e, yurt dışı deneyimi sağlıyorsunuz. Bu da e, yazın üç aylık Erasmus stajı olarak geçiyor. üç ay yurt dışında bulunuyorsunuz ve geri dönüyorsunuz. Bunun herhangi bir ders ortalamanıza bir etkisi olmuyor. Uygulamalı İngilizce ve Çevirmenlik bölümü iki yıllık olmasına rağmen size şöyle bir avantaj da sunuyor. D G S imkanınız var. dört yıllık bir bölüme tamamlayabiliyorsunuz. İngiliz Dili Edebiyatı, Amerikan Dili Edebiyatı veya mütercim tercümanlık gibi bölümlere geçiş yapabiliyorsunuz. Ve iki yıllık programda gördüğünüz derslerin çoğu da dört yıllık bölümlere geçtiğinizde saydırabiliyorsunuz. Yani o dersler düşüyor. Ve diğer görmediğiniz dersleri alarak bölümünüzü tamamlayabiliyorsunuz. Böyle de güzel bir imkan var.
Peki diyeceksiniz ki e, bu bölümden mezun olduktan sonra nasıl bir iş imkanım olur? Nerelerde çalışabilirim diye soracak olursanız e, tercüme bürolarında, çevirmenlik bürolarında çalışabilirsiniz. Onun dışında gördüğünüz teknik çeviri metinlerinden istinaden dış ticaret şirketlerinde çalışabilirsiniz. Peki bu bölümü Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi'nde okumak istiyorsanız ve konumunu merak ediyorsanız söyleyeyim. Bu bölüm çarşıdaki e, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun içerisinde bulunuyor. Yani kampüsten ayrı bir yerleşkesi var. E, Aşağı Kayabaşı yerleşkesi olarak geçiyor ve diğer bazı bölümlerde bu e, Meslek Yüksekokulu'nda bulunuyor. E, kampüs ve yurtlar e, arasındaki uzaklığı da yedi kilometre ve işte dolmuşla on beş yirmi dakikada ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Çarşının merkezinde olduğu için de zaten herhangi bir ulaşım sıkıntısı çekmiyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.